Evet arkadaşlar, bugün 29 Ocak Pazar. Arılığıma gelmek zorunda kaldım. Çünkü iyi havalarda çalışıyordum. İş yetiştirmem gerekiyordu. Allah hayvanı aç bırakmaktansa hava yağmurlu, çiseli veya soğuk da olsa beslemesini yapacağım. Zaten üstten malzemeyi koymak bir dakikayı bile almıyor. Bir dakikada bir şey olacağını zannetmiyorum. Çünkü burada domuz da çarpıyor arılara, yeri geliyor. 2-3 gün sonra geliyoruz. Bir şey yok arılarda. Bir şey olmuyor yani. O yüzden soğuk da olsa arılarıma az fondan desteği vereceğim. Önümüzde kar geliyor çünkü. Az da şurup vereceğim. İnvers şurup vereceğim. Çünkü arılar iyi havada hep besinlerini tükettiler. 10 gün önce mi ne gelip bakmıştım. Yeme bal koymuşlardı. Verdiğimiz şurupları bal olarak koyuyorlar. O yönde bir sıkıntımız yok. Hadi bismillah.